Oğlum neyinize güveniyorsunuz lan? Şu an oyunda benden güçlü adam yok yani. Selamlar, Trundle Sorunsalı'nın yeni bir bölümünde sizlerleyim. Kazanırsak Platin üç olacağız. Karşımızda Akshan var. Çok gıcık bir eşleşme bu arada. Yani ben bu adamı yenebileceğimi düşünmüyorum ama oyunu kazandıracağımı düşünüyorum. Eğer daha önce bu sorunsalı ve beni izlemediyseniz ufaktan bir bahsedelim. Arkadaşlar böyle sorunsal videoları çekiyorum. Karakterlerle ayrı ittirip oyunları tek başımıza taşıyoruz. Ardı ardına otuz tane oyun kazandım. on beş tane, on bir tane oyun kazandım. Şimdi de tekrardan bir kazanmayı deneyeceğiz bakalım. Bu seriye Gümüş Elo'da başlamıştım. Şu an Platin Elo'dayız. Karşımızdaki adam Platin iki. Sanırım bir on beş video sonra falan Diamond oluruz. Akshan geldi. Vurdum. Q attım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bu taktiğin adı da Cheese taktiği. Çalıya girip bekliyorsunuz. Sonra rakibin içinden geçiyorsunuz bu şekilde. Aa, lag girdi anlık bir. Q'ya bastım olmadı nedense. Çok gıcık değil mi ama yani sürekli dürtüyor bizi falan. Çok gıcık. Bitkinlik girmiş bir de. Allah Allah, anlık bir donuyor arada sırada, neden böyle? Neyse biz bittirelim. Son gaz pushlayacağım burayı. Sonrasında base atıp bizi zırh eşyası almayı deneyeceğim. Ben Akshan oynarken bu kadar vurmuyor ya. Acaba neden böyle? Karşı ormana doğru bir move atıyorum. Buraya totem bırakacağım. Ekko geldiğinde haberimiz olsun. Oo, Ekko bota gitmiş bir de. Şöyle pingleyelim bunu. Hemen üzerime oynamaya çalışıyor. Ben de sollu oynuyorum biraz. Bu adamı bir defa öldürürsem bir daha kaybetmem bu koridoru diye düşünüyorum. Abi çok gıcık ama ya. Yani ne yapabilirim ki ben bu çara karşı? Anca bunu yaparım böyle. Oynamayı bilmeyen birisi bile sanırım böyle vura vura öldürür sizi. Birazcık zırh kasmayı deneyelim hadi. Koridor sanırım ufaktan bana gelecektir. Bir hızlı base atacağım burada. Geldiğimizde koridor şurada bir yerde olacaktır. Totem attığım için bizim adam maviyi çaldı. Şimdi bir tane zırh aldım. Bir tane bunu alalım. Tekrardan koşalım bir. Ekko'yu Gromp'un da gördüm daha yeni. Bakın söylediğim gibi koridor buraya geldi. Ya bunların hepsi planlı arkadaşlar işte. Düzgün şekilde lane bırakırsanız size gelir. Sonrasında kasılırsınız. Doğru eşyaları alırsınız ve karşınızdaki adam sizi ne kadar dürtse de içinden geçersiniz. Oo, minyonu kaçırmamam lazımdı. Belki burada bir üzerine oynayabilirim lane ittirdiği için. O Q ne ya? Ben video boyunca ağlayacağım sanırım. Şimdi üzerine oynamak istesem duvara doğru atlayacak. Önce minyonları bir temizleyelim. Yeni çıkan karakterler böyle bozuk oluyor.
Tamam kanka sensin. Duvara uçtuğu anda bir E atmayı deneyeceğim. Bence aldık ya o adamı. Neyse bitkinlik flash'ını aldım. Sıkıntı yok, kazanacağız her türlü. Dakika sanırsam onda falan flash'ı gelecektir. Ona göre oynayalım. Hızlı bir şekilde ittiriyorum lane'i. Burada hızlı ittirmemin sebebi arkadaşlar bakın bu kadar minyon var. Yavaş yavaş ittirsem saçma olur. Şimdi hızlı ittirip minyonları kuleye yedireceğim. Hatta alabilirsem bir tane kule altına almayı deneyeceğim ama büyük ihtimalle ölürüz burada. Ekko da arkadan geliyor. Biraz saçmalıyorum. Öldük ya sanırım. Güzel. Ligimiz birazcık yükseldi. Rakipler de iyi oynamaya başladı. Bu arada girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Bir tane çelik kaplamalı çizme aldım. Şimdi hasarını biraz daha düşürüp birazdan mobil olup içinden geçeceğiz adamın. Kule altını verdim maalesef. Son vuruşlarımı yapıyorum. Ya sevmiyorum ya ben böyle menzilli matchup'ları. Cidden çok gıcık oynuyorlar. Tek yapabileceğiniz zırh eşyası vesaire kasıp kendinizi tanklaştırıp sonradan adama saldırmak. Şöyle bir oynasam üzerine. Bu ne oğlum, benim duvarıma da atlayabiliyor adam. Fazla iyi. Hasarı halen değişmedi. E'sinin gelmediğini düşünerek bir üzerine oynadım. Ultisini bozduk. Acaba bozuldu mu ultisi şu an, yani cooldown'a girdi mi? Ölmüş olması lazım ve öldü. Karşı ormancıyı görmedim. Devam edeceğim. Yani burada tempomu bozamam. Geldiyse de gelmiştir. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Minyonlar ilerleyin biraz ya. Sanırım burada ama ya Ekko. En son bir ejder sesi duydum. Bizim takımdaki adam almış. Tamam, zorlamayalım. Şurada bir base atalım. Hafiften biraz daha böyle can çalma eşyası falan alacağım. Mesela adam beni dürttü ya iyileşmek için. Bunun için de mahvolmuş en iyi seçeneğimiz. Şöyle saldırı hızı da aldım.
Şu an rakip beni dürterse iyileşeceğim. Az hasar yiyeceğim ayakkabıdan dolayı. Ayakkabı mobillik sağladığı için adamı yakalayabileceğim. Böyle bir şeyler yapıyoruz. Şimdi ikinci W mu E mi? Bak E çok yavaşlatıyor ama bence fulllemek saçma. W fullleyin. Mantıklı oynadığınızda tüm rakipleri böyle ezebiliyorsunuz. Ne kadar üstün bir çar bana karşı ama hiçbir şey yapamıyor. Yavaş yavaş böyle gelişip içinden geçeceğim. Böyle bir üzerine oynasam. Ekko'ya mı güveniyor acaba? Oo, kaçırdı. Onu kaçırdıysan öldün kanka. Ya en kötü dedim canını azaltır yollarım ama adam skillini kaçırdı ve ölmeyi hak etti. Şu an can çalmam olduğu için de burayı ittiriyorum. Ekko tekrardan bana geliyor. Acaba mavisine mi gidiyor, bana mı geliyor? Ben buraya devam etmem. Karşı maviye bakacağım. Ama burada da totem varmış yani. Sanırım mavisini alıyor. Ufaktan bir devam ettik. Bir tane daha ısırmayı deneyeceğim. Harika oldu bu. Bir bekleyeceğim, Akshan gelir. Skill'lerini yanlış basarsa gireceğim. Ama şimdi Ekko bu side'da olduğu için. Yok ya, girmeyelim, çıkalım buradan. Ekko'ya girdim. Bol bol misclick atıyoruz. Öldük. Hataydı yani bu yaptığım şey. Adam burada olduğunu biliyorsun. Niye daha adamın üzerine oynuyorsun ki? Tao hataları yüz bir. Şu botu sattım. Mahvolmuş alacağım. Bizim bot lane eziliyor. Mid lane de eziliyor. Viego iki sıfır. Onlara yardım etmesi lazım. Kule altınlarımın içinden geçiliyor ve minyonlarım da gidiyor. Bak bir hata yaptık. Nelere mal oldu gördünüz mü? Siz bu hataları yapmayın arkadaşlar. Kaç tane kule altını verdim. Üzerine vadiyi verdik. Şimdi vadiyi buraya açarsa büyük sıkıntı. Umarım bana gelmiyordur. Bana geldiği gerçeğini bilerek oynayacağım buraya. Şu an Akshan şurada pusmuş olabilir. Genelde öyle yapıyorlar. Ama ultileri yok hani. İlk kuleyi bir alalım. Tamam, Ekko'yu da gördüm. Rahat oynayabilirim artık. Burada biraz bekleyeceğim. Minyon kaybetsin. Bak minyonları alamıyor. İlk kuleyi aldım. Adamı da öldürdüm. Bizim ormancı da işe yarıyormuş ya. Güzel. Şimdi gank almamak gibi bir şey yapmayacağım arkadaşlar böyle durumlarda biliyorsunuz. Ben normalde bir ve dokuz taşımayı seviyorum ama adam hazır gelmiş, yardım da etsin bir zahmet. Bir tarif yüküm gelirse harika olacak.
altı yüz altın daha geldi. Tamamen mantığımı kullanarak oynadım. Ve kazanıyorum. Bir de arkadaşlar eğer oyuna yeni başladıysanız hani size yardımcı olan uygulamalar falan var. Onları kullanın ama onlara çok alışmayın. Hani kafanızda böyle bir şey olsun. Ben şuna karşı şu eşyayı alayım, buna karşı bu eşyayı alayım diye şeyler olsun. Hani düşünceler olsun. Ezbere oynarsanız, hani sürekli uygulamaları kullanırsanız hiçbir oyun bilginiz olmaz. Onu da söyleyeyim. Irelia ile Vlad'a ezilmek harika. Şimdi bizim elemana tapa geç dedim. Geldim buraya. Şöyle bir E atsam, ulti atsam, ignite atsam. Q flash öldü. Bu kuleden de altın almayı deneyecektim ama maalesef kule altınları gitti. Kuleyi alalım o zaman. Hatırlarsanız taptan iki tane kule almıştık. Şuradan adamlar gelecek. Aa, gelmiyorlar. Şöyle bir E attım. O da hemen W'suna forcelandı. Maalesef vadiyi kaybettik. Botu açmışlar. Akshan geldi. Üzerime oynayacak mı acaba? Bot lane'imiz ağır kaybetmiş. Midimiz de ağır kaybetmiş. Ben bu oyunu nasıl taşıyacağım? Birazcık ormandan can çalıyorum. Omurga kıranı bitmesine daha çok var. Biraz daha farm kasalım. Scale alalım. Level kasalım. Ne kadar level kasarsanız omurga kıranı size o kadar zırh büyü direnci verecektir. O kadar hızlı kule açacaksınız. Ona göre oynayın. Şu an kimseyi görmediğim için ilerlemeyeceğim. Triss'i gördük. Thresh olabilir burada. Akshan olabilir. Yani hepsinin sizde olduğunu bilerek oynayın. Sağdan soldan her yerden gelebilirler. Şey geldi <laughs> aklıma, sağdan soldan donat. Ekko'yu halen görüyoruz. Sanırım mavisi var ve maviyi ben alacağım. Buradan vurabiliyor muyum? Isırabiliyorumdur ama. Aa, ısıramıyorum da. Şöyle kenara doğru çekiyorum. Önüne bir duvar. Ölmüyor adamlar, ne yapayım ki? Şimdi bunları feedlediler ya arkadaşlar. Artık burada olmamaları lazım. Hani gidip başka lane'de oynasınlar. Ben de burayı açayım. Tabi üzerlerine oynamayacağım şu an, bot lane'in geri çekilmem lazım. İkisinin de spellleri vardır. En azından bir flash'ımın falan olması lazım oynayabilmem için. Halen geri çekiliyorum. Zırh eşyalarım olduğu için Triss bana çok vuramayacak. Ama Kraken'i var.
Gelme. Gelme yazdım adama. Midi itmeleri lazım ya. Şu an hata yapıyorlar. Önce Thresh'i keselim. Şu an burada Ekko falan hepsi bekliyordur. Ejder çıkıyor. Vadi var. Aha. Öldürdük. Abi çocuk base atmayıp öldü yine. sıfıra beş, iki dört, bir üç, üç iki. Triss'in burada kuleyi almaması da komik ve ejder var. Bu ejder saldırı hızı verdiği için hemen oynayacağım. altı saniyem var, bekliyorum. Tilt olmamam lazım ya bu oyun gerçekten. Bir şekilde kazanacağız. Işınlanıyorum. Ejder gitti ama bence. Aynen gitti. Şöyle bir E attım önüne. Flash atma ama lütfen ya. Güzel bir skor daha çıkardık. Ben bot pushlayacağım. Bana gelme lütfen yazayım. Totemi de kesmiyorlar bak oradaki. Neden üçlü kuvvet alıyorum? Biraz daha bu oyunda sanki kuleleri hızlı yarmam lazım ve bu eşya biraz hareket hızı falan sağlıyor. O yüzden üçlü kuvveti aldım. Ekko geliyor. Bizimkiler baronu alabilir. Şöyle bir baronu pingleyeyim. Ekko kesin burada. Vay vay. Abicim yeter be. Ben önüne geçmem senin, öl. Hak ettin yani ölmeyi. Bana gelme kelimesinin hiçbir şeyini anlamıyorlar ve ne yapayım ben bu takıma ki? iki dört oynuyor. Beni flameliyor falan. Baron'a girseler on defa almışlardı. Şu an Thresh falan gelecek buraya. Çıkmam lazım.
Yani şu Thresh'in gerçekten böyle zorlaması hoş değil. Baron'u pingliyorum halen. Bak adam vadiyle orayı yarıyor. Tutmaya gitmiyorlar. Halen Baron'u pingliyorum. Arkadaşlar ben adamları üstüme çekmişim. O Baron'u alsanıza. Bak bekleyin diyorum abi. Halen savaşıyorlar. Neyse üçlü kuvvet bitti. Ben buradan bir devam edeceğim. Moral bozmak yok. Hiç tilt olmayın arkadaşlar böyle durumlarda. Sizin oyunlarınız da böyle oluyordur muhtemelen. Aram falan oluyordur. Bak geldim, ittiriyorum. on dört levelim. iki, üç, dört, dört kişi orada gördüm. Akşam da karşımızda. Hemen kulesine abanacağım. F F atıldı. Burada biraz minyonları beklememiz lazım. Acaba karşı takım base mi attı? Atmamışlar. Şöyle bir girdim. Bayıldı. Baron'u pingliyorum. Şu an cidden hepsi bana gelecek ama Baron'u alın ya. Baron'u al. Yok abi ben ne yapayım? Baron'u pingliyorum halen. Bunu alabilir miyim acaba ya? Ölmeyelim boşa. Şimdi gitsem. Ölürsem çok büyük troll bu arada. Bence Trundle sorunsalının en iyi bölümü olabilir bu. Çünkü orada ölmemem süperdi. Bir tık büyü direnci lazım. Ben iteyim, öyle oyna. üç kişi midde gördüm.
dört kişi midde gördüm. Bende kim var ya anlayamadım. Yarıyorum buraya abi. Kimse gelmiyor. Bu nasıl platin iki elo? Hepsi base atıyor. Attırmayın lan base. Öldü. Arkadaşlar cidden sadece Viego var sanırım. Bunlar on defa ölmüş. on altı defa ölmüş üç kişi. Ne yapıyor bu? Sonunda be. Şunu bitirdim çünkü çok fazla bir hasar yiyorum. yüzde otuz beş gerçek hasar yemişim Fountain'den. Solo'dan devam edelim şimdi. Adamlar bana gelsin. Siz de tersten yarın. Bak çok kolay. Lütfen. Geldim şöyle bir. Ekko'nun önüne attık buzdan sütunu. Hemen de Red Smite'ını atıyor paşam ya. Vlad geldi. Geri çıkacağım. Thresh de buradadır. Oğlum neyinize güveniyorsunuz lan? Şu an oyunda benden güçlü adam yok yani. Allah tek başıma bitiriyorum oyunu. Komik. Hadi lan takım bir şeyler yapın. on sekiz leveliz. Önce C C veren adamı kesin arkadaşlar bakın. Bu oyunun kuralıdır. O da kendine doğru çekiyor beni. Vay vay. Sonra bu ultisiyle kaçabilecek adama saldırın. En son kaçabilecek bir şey kalmayan adama saldırın. Ve oyunu kazanın böyle. Cidden bir ve dokuz yaptım ya oyun.
Ya şu takıma bakın sadece. Ben başka bir şey demiyorum. Ayrık ittirmenin gücü budur. Kaç R P gelmiş, neler yapmışız, hadi bakalım hemen. Bence eğlenceli bir oyundu. Platin üç olduk. Let's go. Trundle ile S artı kazanmışım. on bir dört iki, kırk bin hasar atmışız. Baksanıza şunların hasarını bir toplayın. Kaç yapıyor abi? otuz sekiz otuz dokuz bin falan yapıyor. üçü kadar vurmuşum. Ve hiçbir işe yaramadılar ya. İki kişi oyun kazandık yazıyor. Harbiden iki kişi kazandık ya. Yani Viego da çok işe yaramadı. Çünkü bot lane'e yardım etmedi. Büyük ihtimalle bota gidip öldü falan ama oyun sonu iyi oynadığı için onu da tebrik ediyorum. Şöyle hasar tablosuna geldiğimizde kocaman bir gökdelen dikmişiz. Kuleleri hasarı merak ediyorum. yirmi üç bin nerede? yirmi dört bin olmuş neredeyse. Abi gerçekten çok eğlenceli bir oyundu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın yedi dört beş iyi skor. beş dört bir iyi olmasa da Vladimir oynadığı için teamfight'te etki edecektir. Bu adamın skoru çok iyi. Bu adamın supportluğu hani işe yarayacak falan derken kazanabilecekleri bir oyunu kaybettiler ben ayrık ittirme yaptığım için. Sizleri seviyorum. Umarım like atmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki sorunsalda görüşürüz. Bay bay. Sağ ol kaçar.